Hoş geldin diyelim bakalım.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Şöyle şöyle dönün ki.
Oraya doğru dönecek.
Tuna, Tuna şöyle dön.
Güle güle oturun.
Ben Fatih köylüyüm. Fatih köy, bizim Fatih köyü var şurada.
He orada.
Ben o köylüyüm, seni görmeye geldik.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet ol.
Eyvallah. Allah razı olsun. Sen de yazdın ablacığım, gel.
İşte verecekler.
Al bakalım. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Hamdolsun, sağlığınıza dua ederim. Sizler de iyisiniz.
Allah iyilik versin. İyiyiz, hamdolsun.
Allah iyilik versin. Allah size güç versin.
Amin. Hepimize, hepimize.
Köyümüze hoş geldin.
Hacı abi, hoş bulduk.
Allah razı olsun.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı olsun. Güle güle oturun. Sen de evlatsın ya. Ha? Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Hayırlı olsun. Oo, mutfakta bayağı.
Bakanım hoş geldin.
Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam. Sağ ol, Allah razı olsun. Seni gördük daha iyi oldu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Seni gördük daha iyi oldu.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi misin? Maşallah iyisin. Sağ olasın.
Sen de Allah razı olsun. İşin rast geldi. Allah yardımcın olsun.
Amin. Hepimize. Hoş bulduk. Eşin herhalde. O da oğlan.
Ali İbrahim gel. Abim,
Abi.
dayım, annem.
Ee, maşallah.
Baba olmak için dayımı getirdim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın her birinize selamları var. Hayırlı olsun dilekleri var.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Güle güle oturun.
Sağ ol. Sağ olun.
Ee, inşallah Allah bir daha amin.
Hükümetimizde Allah razı olsun. Size de, her size de kat kat razı olacak.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İnşallah. Çünkü senin emeğin çok, tanıdığın çok. Seni iyi tanıyor.
Eyvallah.
Sayın Bakanım, sizin ve Sayın Valimizin dik duruşundan dolayı, dirayetli duruşundan dolayı Malatya deminki dediğim gibi şahlandı, ayağa kalktı.
Hep beraber, hep beraber.
Bundan dolayı şahsım ve mahallem adına çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
Eyvallah. Eyvallah.
Hürmetli Milletvekilimiz ve Sayın Bakanımız.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Çünkü emeğin çok, çok yoruldun, çok geziyorsun.
Eyvallah. Olsun.
Çok yoruldun.
Sizi böyle görüyoruz ya, bizim için en büyük mutluluk bu.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senin şimdi bir çocuk mu var? İyi maşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Beyefendi şu kartla buyurun.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi selametle.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Sen de Allah'a emanet, Allah yolunu açık etsin.
Allah kolaylık versin. Allah razı olsun.
Selametle.
Hadi bakalım. Gel bakalım. Bak size size halı saha yapacağız. Bir ay sonra halı sahanız bitecek. Orada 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 e, inşallah top oynayacaksınız. Tamam mı? Hadi,
Hadi bakın buraya bakın. Efendim buraya bakın.
Alıyorum.
Sen beni ben kendi telefonumdan alsana ya.